Yıl boyunca aklımızı kullanarak, arının yaşam ve varroanın yaşamını bilerek ne yapmamız lazım? Mücadele etmemiz gerekir.
Aklımızı kullanarak, balımızı koruyarak.
Çok kısa şeyi söyleyeyim. Varroa'nın yaşam evresini anlatmaya çalışacağım. Dediğiniz gibi arımızın şeyini taklit ediyor. Şimdi ömrü tükenmekte olan bir varroa tanesi, bir varroacık ne yapar? Sorun bu. Ne yapar?
Hı hı.
Bir sonraki neslini kurtarmaya çalışır. Ömrü tükenmekte olan bir varroa ilk yaptığı iş kapanmakta olan dokuz, on, on birinci gündeki larvanın içine girer ve larvanın altına saklanır.
Evet.
Biz biliyoruz ki arının yaşam evresinde on ikinci gün itibariyle artık pupa dönemiydi. Pupa kapanır.
Hı hı.
Bizim varroanın da yeni yaşantısı başlar. Yani bir sonraki neslinin yaşantısı başlar.
Hatta çok korunaklı yaşantısı başlar.
Evet.
Çünkü pupa kapandığı için sizin de ona müdahale etme şansınız kalmaz.
Müdahale etme şansımız yok. E, hep söylerler işte şu ilaç ta pupadakine de fayda ediyor. Kapa göze de diyor. Ben onu gözlemleyemedim.
Eğer o kadar tesirliyse zaten sizin yavrunuza da zarar.
Zarar veriyor demek.